Canat da gelişeceğiz arkadaşlar. Da gelişeceğiz. Olduğunda o da gelir. Hemen başlıyorum yapmaya. Hop hop hop. Hadi kırıl. Balta yapacağız arkadaşlar. O işte balta yapmak için de odun kırıyorum. Bu kadar şimdilik yeter. Bir yapalım. Şu an tamam. Ay bardak yaptım. Neyse. Tabak yaptım. Onu şeyden alırız. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar ama onu inekten doldururuz. Süt. Ha, bir tane inek vardı ya, mantar. İnek. Aa, top gel gel gel. Sen kaçar. Sana top. Şimdi bir tane arkadaşlar şey geldi. Bunu ben biliyorum. Direkt yer altı evi mi yapsam diyorum da. Şimdilik yapar, sonra yaparız da. Şunu keselim. Dur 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 domuz. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Minecraft'ta domuzu pişirirseniz haram olmaz. Pişirip yerseniz bir şey olmaz. Ama pişirmeden direkt yerseniz haram. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bir like atın, bir de bildirimleri açın, abone de olun. Arkadaşlar bir de beni takip etmeyi unutmayın. Çok sevinirim. Ben bir de çapa yapayım, tarla yaparım. Hadi. Şimdi arkadaşlar bu odunu kırdığımda direkt çapa yapacağım. Ben şunu şöyle, ne oldu? Çok donuyor arkadaşlar. Aa, keşke ben baltayla şey yapmayayım. Neyse bir daha balta yaparım. Tamam.
Şöyle. Şimdi çapa yapalım. Abla. Aşağı olduğunu gel. Sen de gel, tamam, geliş Minecraft'ı canlı modda. Şimdi ne yapacağız ben her çapa. Hı. Bu arada arkadaşlar ablamın da şöyle bir şey var. Dur ben şurayı kırayım. Hı. Ablamın da tableti var. Bir telefon var, bir de tableti var. Yalnız
İki telefon var.
neden iki telefon var abla? Bir tane tabletinde bir tane telefon var.
Hadi Kerem, bir tane daha var ya.
Hangisiydi? Ablam da geliyor tabletini. Arkadaşlar bu arada ablam telefonu var, bir de tableti var. O tabletten geliyor Minecraft'a. Onu desene. O gelsene.
Ama dur sana söyleyeyim, iki telefon var.
Dur ben.
Hani bir tane bir şey var ya.
He aynen, ben hatırladım. Bir tane iki telefonu, bir tane de şey var. He, aynen.
Tablet.
Şimdi tabletten bağlandı.
Ama ben bir yer görmüşüm ama unuttum.
Sen gelecek mi benim oraya?
Sen olduğun yerden uzaklaştın mı?
Galiba. Neyse.
İş.
Şimdi çapa yaptım. Bir de sudan topladım. Yemek yaparız ama su yanında. Geldi arkadaşlar. Dur abla. Dur bekle, ben seni almaya geliyorum.
Burada köy bulabilirsem söyleyeyim.
Ha seni gördüm, dur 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 yerinde. Şurada koyun varmış. Koyuna doğru git. Ne gördüm ben? Aa, ben sana yapayım. Aa, yapamıyorum. Bak yapabiliyorum da stick yapayım. Sana bir tane şundan lazım. Kendime de balta yaptım. Al, kırılmıştı. Aa, kılıç yapmıyorum, tamam mı?
Ben kendim.
Hadi. Şimdi odun yapmaya başlıyor. Yani kırmaya başlayalım, tamam mı abi? Ben sana balta attım aynen.
Tamam, ben kendi şey odundan kılıç yaparım.
Ne?
Kılıç.
Abi bana yapma. Sen istersen yapma. Çünkü Ha, ben çok aç oldum. Ne yapacağım? Arkadaşlar bu arada bir şey demeyi unutmuşum. Neydi? Kardeşler grubu muydu?
Aynen kardeşler.
Kardeşler grubuna geldiğinizde hoş geldiniz arkadaşlar. Demeyi unutmuşum. Hep unutuyorum ben.
Hep bak Kerem başlarken kardeşler grubu diyecek.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim ama ben kusum hemen
Şey hiç şeyin var mı?
bir tane yünüm var.
Şey neredesin sen? O yünü bana atsana yünü.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar, geldim. YouTube girmiş tabii. Oha ben nasıl öldüm? Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen geleyim. Arkadaşlar niye diğer modu aldım soracaksınız. Tabii ki de ben ölmüşüm. Neden öldüğümü hiç bilmiyorum. O gel. Ölmüşüz. Neden öldük? Yani nasıl öldük?
Zombi öldürmüştür.
Akşam olmuş bir de eşyalar en son neredeydi? Biz neredeydik? Bir yerde su olacak.
Şey ilk doğduğumuz yer neresi?
Şurasıydı galiba. Arkadaşlar eşyalarımızı alalım.
Ha benim eşyalarım var.
Sen ölmemişsin. Bekle.
Abi sen burada ölmüşsün. Ama eşyaların.
Dur neredesin? Bekle. Yok mu? O zaman arkadaşlar ben diğer noktadan alacağım. Benim bir tane 64'lüğüm şeyim vardı. Bir de baltayla şeyim vardı. Balta, su, bir de bu vardı. Onlar da arkadaşlar bir de yapmıyorum. Eşyalarım gitmiş. Şimdi atıyorum.
Tamam bir şey olmaz.
Tamam. Arkadaşlar şunları atayım mı?
Neden?
Atacağım.
Ben neredeyim? Denizin içindeyim.
Ölüyorum. Tamam.
Ya bana odun kassana.
Onlar kalsın.
Tamam onları kasım. Ben şimdi odun kasmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi.
Aha Creeper geziyor uzakta. Kerem oyun bug'a girdi. 3 şey tamam mı? Yemek yedim, hıp hızlı koştu.
Arkadaşlar şöyle bir mantık yapacağım, bekle. Buradaki hepsini kullanacağım. Bir tane bana kalacak.
Hatta helal. Öyle beleş toprak.
Öldü mü? Yok, ölmedim.
Oradan atlarsan geberirsin ha.
Bak.
Bir şey diyeceğim ben.
Abla atlıyorum. Haydi bismillah.
Gördün mü? Bir şey diyeceğim, bizim acilen maden gibi bir yer bulmamız lazım.
Gel buraya ev yapıyorum. Sen sonra abla bak.
Güzel. Kerem maden buldum. Kaza kaza maden buldum. Arkadaşlar ben şu an
Abla bizim odun kasmalıyız, biliyor musun onu? Ha?
evet.
Benim çapam var.
Fırın.